Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Transformice oynayacağız. Ee, bu benim ilk bölümüm. Sizlerle birlikte daha çok e, Transformice'de oynayacağız. Ama bu ilk bölüm, bunu kısa kesebilirim. Neden diye sorarsanız sizin beğen butonuna basmanız veya nasıl desem takip etmeniz gibi bir şey yani. O neydi ya? İşte öyle bir şey var yani. Be, e, abone. Abone olmanız lazım. Ama isterseniz yorumlardan da bana ne olur aç, ne olur aç gibi şeyler yapabilirsiniz. Oyuna yeni başlayanlar için söylüyorum. Ee, ben zaten bu videoyu siz oyunu görün, anlayın diye çekiyorum. Fazla bakan olmayabilir ama yine de e, çekeceğim ben bu videoyu. Lütfen beğenin, abone olun ve yorum atın. Çok severek de size sorularınıza cevap verebilirim. Çünkü ben çektiğim videoların hepsine mutlaka bakarım. Nasıl mesajlar atmışlar, nasıl şeyler yapmışlar. Neyse şimdilik böyle. Ama o deli düştü yalnız. Biliyoruz şimdi. Ee, peynir yok. Atlayacağız mecburen arkadaşlar. Deli şaman olduğu için alamadık. Arkadaşlar e, peynir e, markete gelir. Markette şu anda benim yirmi yedi tane var. Siz daha fazla da yapabilirsiniz. Slash Facebook yazdığınızda yirmi peynir geliyor arkadaşlar size. yirmi peynir. Şimdi şurada şamanın bir görevi var. Şuraya bir şey koyması lazım. Ama yanlış yapıyor. Neden diye sorarsanız C'ye basmadı. Yani boşluk tuşu görünmez yapıyor arkadaşlar onu. Ee, gördü, şurada gördüğünüz hediye gibi görünmez yapıyor. Gördüğünüz şu tahtayı. Onu C ile sabitliyorsunuz. Sonra bir tahta daha alıp e, şu hani mouse'unuzdaki yuvarlak yerler var ya. Onları çevirerek buraya e, şu kısma şu şekilde ayarlıyorsunuz. Şöyle. Ondan sonra onu da B ile birleştirdiğinizde oluyor. Gayet de evet bakın ama bu Şaman Souris. Souris ne derseniz ziyaretçi. Yani oynamayı bilmiyor. Daha yeni başlamış anlamında. Ben hiç bunu beklemek istemiyorum. Atla, atlayacağım. Arkadaşlar şu adamın dediğine sakın bakmayın. Mort yazınca ölüyorsunuz. Slash mort yazınca ölüyorsunuz.
O, e, olsun yine de. Arkadaşlar hastayım, ne olur kusuruma bakmayın, sesim de kısık ol-, çıkıyor olabilir. Sizden çok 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 özür diliyorum. Bu arada benim videolarımı izlediğim, çok sevdiğim bir ablam var. İsmi Beril Sergün. Ondan da, onu da çok seviyorum. Buradan sevgilerimi iletiyorum ona. Mutlaka izlesin. Hatta buradan da sesleniyorum ona. Lütfen onu tanıyan, bilen varsa söylesin yani. Ona sevgilerimi iletiyorum ben mutlaka. E, bir de o The Sims üç almış. The Sims iki. Ya, ka-, ya, abla zengin yani. Zengin gibi bir şey. <laughs> Zengin yani kısacası. Lütfen ona da abone olun. Onu da çok seviyorum. Hatta onunla tanışmayı o kadar çok isterim ki. Onunla beraber Minecraft ve diğer oyunlarla oynamak. Mesela bu Transformice. Ama Minecraft oynamayı daha çok isterim. Sizin de izlemenizi tavsiye ederim Beril ablamı. Beril abla çok iyi ya. O kadar iyi ki yani abla. Ben onu izlerken bana bir şeyler oluyor. Sesi güzel. Gözünü düzeltişi var ama görseniz siz de bayılırsınız. Öyle güzel bay- düzeltiyor ki gözünü. Evet. Neyse arkadaşlar, e, ben bu bölümü kısa kısa çek kısa çekeceğim herhalde. Daha çok bölüm görmek istiyorsanız siz de kesinlikle bölüm, e, bölüm iki, bölüm üç, yani bunun bölüm altmış, bölüm yetmiş serisine kadar istiyorsanız lütfen belirtin yorumlarda. Ben hemen çekerim, hiç sorun değil bende. Ama e, siz tabii ki de sizin izlemenize bağlı. Kaç kişi izlerse beğenilerde on beğeni olursa arkadaşlar, ay, evet on beğeni olursa bölüm iki, bölüm üç çekeceğim. Yorumlardan da bayağı bir olması lazım. Bunu belirteyim. Ama beğenim on tane olacak. Beğenim on tane olursa sizle e, videolar, daha çok video çekeceğim. Daha çok e, Goley çekeceğim. Yani Goley'in şeyi açık betası açıldı arkadaşlar bu arada, onu da söyleyeyim. Bu arada bazıları giriyor, bazıları çıkıyor, çok saçma. Evet ben de çıktım şimdi. Atın şunu. Ya bu ne ya?
Arkadaşlar videoda unut, olduğumu unuttum. Çok özür diliyorum sizden. Ee, bu rüzgar ustasını açın. İlk, ilk bunu açın. Neden diye sorarsanız çünkü en yukarıda bir melek var. Bu kanatlarınızın olmasını sağlıyor. Böylelikle yukarı tuşuna bastığınızda kanatlarınız açılıyor ve uçabiliyorsunuz. Bu arada oyun başladı, ben hemen gidip. Ben bunda bir level daha aldırtırıp kapatmayı düşünüyorum arkadaşlar. Siz öbür bölümlerde daha çok şey yapacağım yani. Daha çok çekeceğim. Bu arada peynir peynirli adam kaçıyor. Kaçıyor. Arkadaşlar ben e, şu anda kapatmam lazım. E, neden diye sorarsanız çünkü e, biraz da ders yapacağım. Bu da çok önemli benim için. Notlarım düş, düştü biraz. Onun için şimdilik ben bırakıyorum. Bir dahaki sefere görüşmek üzere.